Amerika'nın en büyük propaganda aracı Hollywood'dur. Film ve dizi sektörüdür. E, bu e, dizi ve film sektörünü o kadar iyi kullanır ki her yıl milyon dolarlarca lirayla ifade edilen e, rakamlar bu sektöre aktarılır. Mesela geçenlerde Guardian'da bir haber vardı. Bu e, habere göre e, Amerikan Uluslararası Kalkınma Ajansı Pakistan'daki bir çocuk programı için yirmi milyon dolar yardım yapacak diye. Program Pakistan'da devlet televizyonunda yayınlanacak. E, ve programın amacı şu olarak bahsediliyor: sevgi ve kardeşlik duygularını e, çocuklara aşılamak, terörizmden uzak tutmak. Yani Amerika gelecekte kendisi için potansiyel tehlike gördüğü bir neslin çocuklarına kendi propagandasını yapacak, imajını düzeltecek. Amerikan Uluslararası Kalkınma Ajansı'nın e, bu tarz İs- İslam ülkelerine yaptığı kendi propagandası ile ilgili çok sayıda sözde yardım var. E, Bu yardımlarla ilgili A B D'lilerin de kullandığı bir ifade var. İfade ne biliyor musunuz? Muppet, Kermit diplomasisi.
Evet.
Kermit'i kurbağacıktan hemen hatırlarsınız. Peki programın ismi ne biliyor musunuz?
Nedir?
Susam Sokağı.
Süper.
Şimdi bakın, e, genel olarak düşünmek lazım. Birazcık araştırma yapmak lazım. on sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde e, lisans anlaşması yapılıyor Susam Sokağı'nın lisans sahipleriyle. Lisans sahibi kim biliyor musunuz? Haim Saban diye bir adam. Haim Saban İsrailli, İsrail ordusunda çalışmış, Amerika'daki bazı partilere yüklü miktarlarda yardım yapan, benim bir tek amacım var, o amaç da İsrail diyen bir adam.
Kadar basit.
Ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Susam Sokağı Türkiye'de e, baş, e, darbe sonrası yayınlanmaya başladıktan sonra e, yine aynı Irak ve Afganistan'da yaptıkları gibi e, orada da yine aynı şekilde devlet televizyonunda yayınlanıyor. Yine programın amacı sevgi ve kardeşlik ve yine bu takım öğeler işleniyor. Bizim Amerikan'ın o kuklalarıyla, karakterleriyle, o e, pofidik dünyasıyla, o canlı dünyasıyla, o renkli karakterleriyle ilk tanışıklığımız aslında o program.
Budur. Peki bir ara vereceğiz. Çok kısa bir ara. O çok kısa aradan sonra e, gazeteci yazar Sefer Darıcı ve Gelişim Üniversitesi öğretim üyesi e, yardımcı doçent doktor Aybike Serttaş Ertike ile söyleşimiz devam edecek. Bizden ayrılmayın çünkü size birazdan bir ses dinleteceğiz. E, o ses son derece önemli. E, özellikle e, ço- çocuklarının elinde e, akıllı telefonlar ya da bilgisayarlar var ve e, bunlar hakkında hiçbir fikriniz yoksa, çocuklarınızın elindeki akıllı telefonlarla ya da o bilgisayarlarla ne yaptıkları konusunda hiçbir fikriniz yoksa, geceleri e, kulaklığı kulaklarına takıp yatağa uzanıp e, sessiz sessiz hiç kimseye bulaşmadan e, e, odalarında kalmalarından herhangi bir şikayetiniz yoksa birazdan ekranlarınıza getireceğimiz sesi iyi dinleyin. Çünkü bir sanal uyuşturucu tehlikesiyle karşı karşıya olabilirsiniz. Bizden ayrılmayın.
Sevgili seyirciler, az önce söz verdiğimiz gibi bir e, ses getireceğiz. E, ses dinleteceğiz size daha doğrusu. Buna müzik demeye çalışıyorum ama aslında tam olarak müzik değil. Bu bir tür ses dalgası. Önce ne olduğunu bir e, Aybike Serttaş Ertike'ye soralım. iDoser'dan söz ediyoruz. Bir bilinçaltı şartlandırma sesi. Ne bu hocam?
E, iDoser'la ilgili aslında ilk çalışmalar bin sekiz yüz otuz dokuzda başlamış. Çok eski ortaya çıkışı iDoser'ın. Prusyalı bir bilim adamı. E, daha çok tabii olumlu amaçlarla buluyor iDoser. Yani tıpta tedavi amacıyla buluyor bu sesleri. E, iki kulağa farklı frekanslarda sesler veriliyor. E, bu sesler birleştiğinde üç boyutlu algı oluşturuyor.
Bir mesaj.
Mantığı bu, evet. E, bir anlamda kendinizi o müziği dinlediğiniz süre boyunca e, müziğin tabii ayarlanmış etkisine göre farklı bir ortamda buluyorsunuz. Yani bu oldukça ilginç bir konu.
Şimdi internette buna baktığınız vakit, internette buna baktığınız vakit bir sürü farklı alt başlık e, görüyorsunuz.
Evet,
İşte marihuana etkisi diyor.
evet.
E, efendim e, mutluluk etkisi vesaire.
Mutluluk etkisi de var. E, rahat uykuya dalmak için kullananlar var. Ya da işte migren ağrılarını geçirmek için kullananlar da var.
Gerçek mi peki bu?
E, gerçek olduğu iddia ediliyor. Ben şahsen denemeye korktum.
Peki.
O kadar etkili görünüyor açıkçası.
Peki biz e, biz şimdi bir örnek vereceğiz. E, arkadaşlarım içeride bir iDoser e, dosyasının e, endorfin başlıklı bölümünü e, hazırladılar. İşte o ses. Bu ses. Herhangi bir müzikal değeri yok.
Tabii ses bu şekilde bu şekilde dinlendiğinde de kimseyi etkilemiyor.
Biraz daha biraz daha verin.
Yani ne oluyor şimdi, evet demesinler.
Biz biraz ona güvenerek zaten bu kadar rahat yayınlıyoruz. Yoksa e, herhangi bir e, şey e,
Evet. Belli koşullar var etki etmesi için.
bir, bir etkisi olabileceğini e, düşündüğümüz e, düşünseydik vermezdik.
Evet.
O yüzden çok rahat neden verebildiğimizi açıklayacağım birazdan.
Tabii.
Sefer Darıcı, ne diyorsunuz?
Valla şimdi bunlarla ilgili özellikle e, stereo kulaklıklarda dinlenmesi gereken e, bir şey bu. İşte kulağın bir tanesine dört yüz hertz'lik bir ses veriyorsunuz, diğerine dört yüz sekiz hertz'lik bir ses veriyorsunuz. İşte aradaki sekiz hertz'lik ya da işte on hertz'lik fark e, alfa frekansına denk geliyor falan. Şimdi bu e, Sizin de yazınızda belirttiğiniz gibi sanal bir uyuşturucu olarak görüyorum ben.
Evet.
Yani bir yerimiz kesildiği zaman, herhangi bir organımızda bir hasar, bir arıza olduğu zaman hemen doktora gidiyoruz, e, onlardan yardım istiyoruz, hastaneye koşuyoruz. Ama bütün vücudumuzdaki bütün organları yöneten böylesine muazzam bir yapı ile ilgili, beyinle ilgili e, gidiyoruz bu tarzda ne video belirsiz seslere vesairelere kendimizi teslim ediyoruz. Bence tehlikeli bir durum.
Bu biraz da peki e, şu akıllı telefonların hayatımıza girmesiyle beraber ya da e, akıllı telefon uygulamaları da içeren e, tabletlerin hayatımıza girmesiyle beraber başka bir endüstriyel boyut da var galiba hocam. Ne dersiniz?
Tabii bu çok ticari bir olay aslında. Belki biz şu anda biraz e, insanların ilgisini çekmesini sağlıyor olabiliriz ki umarım olmuyoruzdur. E, ticari bir şey. Mesela çok popüler e, iDoser'lar var. Onlar iki yüz dolara kadar fiyatlarla satılıyor.
Evet.
E, Facebook'ta iDoser'ın resmi grubu var. Burada her hafta işte sürekli çok aktif bir şekilde mesajlar veriyorlar. İşte hangi duyguyu size verelim, hangi duygu için müzik istersiniz vesaire. Sürekli mesajlaşmalar var. İşte kullanıcıların yorumları var. Yani çok aktif bir şekilde pazarlıyorlar. Yani bu da aslında bir çeşit ürün. Pazarlanan, satılan bir ürün. Evet, bedava da indirilebiliyor. Ama bazı çok e, popüler olduğu iddia edilen şeyler satılıyor.
Ben şeyi gördüm. Şu bedava indirilenlerden şunu gördüm. Ben de bu işte e, araştırmayı yapmaya başladığımda e, edinmeye çalıştım tabii. E, buna para vermeden edinebilir miyim? Yollarını aradım internette. E, gerek e, tablet bilgisayarımdan gerekse normal e, video paylaşım programlarından. Orada şunu veriyorlar. Evet, size veriyorlar bir parça. Diyorlar ki yani bu bununla işte şu kadar endorfin hormonunu e, salgılamış mı oluyorsunuz? Nedir? Yani mutluluk elde etmiş oluyorsunuz.
Evet, evet,
Bununla şu dozda marihuana etkisine kavuşmuş oluyorsunuz.
evet,
Daha fazlasını istiyorsanız bize biraz daha para, bize biraz para vermeniz lazım.
evet.
Yani bir tür e, işte azıcık veriyorlar. Çok hoşuna gittiyse daha fazlası için para vermenizi istiyorlar falan. Böyle de bir yapı tesis etmişler kendi aralarında.
Müziğin tedavideki faydası çok eskiden beri aslında bilinen bir şey. Lakin burada şöyle bir durum var. Bunu uygulayan, onu size veren bir e, tıp doktoru değil. Diploması, bu tarzda bir diploması olan bir insan değil. Yani bunu bize farklı amaçlar, amaçlarla da verebilir. Yani bu beynimizde çok daha ters bir etki de oluşturabilir.
İçinden bize mesaj verebilir mi? Örneğin bize e, artık işte e, Müslüman değilsin. Senin inandığın e, kitap e, çarpıtılmış bir kitap mesajı da içeriyor olabilir mi mesela?
Rahatlıkla verebilir. Çünkü bütün tabii ses
Buna açık bir şey bu çünkü yani.
Evet.
ses dosyalarında bir üst mesajlar var, bir de alt mesajlar var. Alt mesajlar subliminal mesajlar, yani maskelenmiş mesajlar. Rahatlıkla böyle bir şey de yerleştirilebilir. Böylece bir taşla iki kuş, hem size bir ürün satmış oluyor, hem de bir fikrin, bir düşüncenin, bir siyasi fikrin olabilir, her şeyin olabilir. Onun propagandasını yapmış oluyor.
Yani siz, sizi bir yandan işte marihuana etkisi verdim.
Evet,
E, hadi yatıştık şimdi de e, Gevşiyoruz, bütün sinirlerimiz gevşedi. O arada da siz e, gerek kültür kodlarınızla ilgili, gerek e, dini kodlarınızla ilgili bir sürü şeyi değiştirebilirsiniz.
Tabii. Her çeşit mesajı verebilir. Tabii.
Yani bunu sadece mesela M P, internetten indirilen sadece bu hani bu tarzda ve müzik dosyalarını değil, farklı dosyalar da var.
Ama çok açık.
Mesela müzik parçaları var. E, bedava indirebiliyorsunuz M P üç dosyalarını. E şimdi bu siz açıyorsunuz, onu dinliyorsunuz ama arka plandaki sesi sizin beyniniz dinliyor. Siz duymuyorsunuz ama beyniniz dinliyor arka plandaki sesi. E bedava bir
Yasal yasal şarkılarda bile bu var, öyle mi?
Tabii.
e, yasal şarkılarda da var. Mesela geçenlerde vardı bir şarkıyla ilgili. E, şarkıyı tersten dinlediğiniz zaman farklı bir e, ses çıkıyor.
Öyle mi?
E, verilmek istenen mesaj çıkıyor. E, tabii e, backmasking sisteminde e, bir de artı onu tersten verdiğiniz zaman e, ha, ben bunu işte bilinçli olarak bu e, tersten olan şeyi ben duymuyorum, e, nasıl anlıyorum? E, sen duymuyorsun ama bilinçaltın bunu duyuyor, beynin duyuyor.
Onu içeride ters çeviriyor, bir şey yapıyor.
Mesela Alaaddin'in Sihirli Lambası çizgi filminde örneğin Gençler Soyunun diye bir e, çizgi filmin şarkısında mesaj var, subliminal mesaj.
Öyle mi?
Ya da Amerika çok sık yapıyor. Pek çok rock albümünün içerisine orduya katılın şeklinde mesajlar veriyor. Gençleri askerliğe özendirmek için. Yani aslında çoğu şeyde var. Hatta bu bir dava konusu da olmuş bin dokuz yüz seksen beşte. İki genç, e, iki arkadaş intihar ediyorlar. Tüfekle işte yüzlerine e, ateş ederek. Bir tanesi hemen ölüyor. Diğeri sayısız ameliyat geçiriyor intihardan sonra. Tabii ki hayatı mahvoluyor. E, ve bu gençlerin aileleri gençlerin sürekli dinledikleri albümde subliminal mesajların gizli olduğunu fark ediyorlar. Hadi yap, yapsana, yap şunu şeklinde mesajlar olduğunu fark ediyorlar. E, ve bunu uzmanlara, mahkeme bilirkişilere inceletiyor ve gerçekten de mesajların olduğu kayıtlara geçiyor, kabul ediliyor. Ama mahkeme şunu söylüyor, yani bu mesajlar evet var, gençler bundan etkilenmiş olabilir. Fakat gençlerin intihar etmesindeki tek neden bu değildir. Yani bunu her zaman söylüyoruz, subliminal mesajlar evet var, bize sürekli gönderiliyor. Fakat bundan etkilenmek için sizin de o mesajlara yatkın olmanız gerekiyor.
Bu, bu bana bir şey hatırlattı mesela. Daha evvel bir e, pop fantezi müzik söyleyen bir e, şarkıcı vardı. İn, intiharla ilgili bir e, şarkı yapmıştı ve e, bunun ha yani bu, bunu dinleyip dinleyip insanların intihar ettiği e, söylenmişti.
Evet, evet, evet. O da suçlanmıştı.
Daha sonra bu bilimsel bir araştırmaya konu oldu mu açıkçası bilmiyorum ama yani Türkiye'de de bunun örnekleri oldu.
Söylenmişti.
E, Şimdi Türkiye'de yapılması gereken şu, e, hani bunlara birçok örnekler verebiliriz, arttırabiliriz. Acilen ulusal algıyı koruma kanunu çıkarılmalı. Çok önemli. Yani e, algısını yönlendiremeyen, algısını doğru oluşturamayan bir topluluk başkalarının yönlendirmelerine girer. E, mesela Amerika'da var bu kanun. Yani bu- böyle bir kanun çıkarılmalı. Sadece biz e, T V ile ilgili, sinema ile ilgili değil, o görsel diğer öğelerle ilgili, müzik dosyaları ile ilgili vesaireyle ilgili tam bir denetim mekanizması oluş- oluşturulmalı.
Ne yapılması lazım Aybike Hocam?
Şöyle madde madde sıralayacak olursak birincisi e, çocukları yetiştirmekten geliyor. Yani çocukların medya okuryazarlığı derslerini mutlaka almaları gerekiyor. Bu dersler şu anda pilot okullarda uygulanıyor. Tüm okullarda bu derslerin olması gerekiyor. Yani çocuk neyi izleyecek, ne kadar izleyecek bunu seçebilmeli. Birincisi bu. İkincisi e, televizyon çocuk bakıcısı konumuna getirilmemeli. Yani e, çocuk işte sekiz saat televizyon izleyip işte annesi o sırada iş yapmamalı vesaire. Yani çocuğa başka şeylerle oyalanması gerektiği gösterilmeli, yönlendirilmeli. Kitap okusun, oyun oynasın, e, ne bileyim işte defterini boyasın vesaire. Yani çocuklar televizyondan başka şeylere yönlendirilmeli. Bir diğer konu da e, bu gibi yayınların çoğalması. Yani subliminal mesaj nedir? İnsanları nasıl etkiler? Bunun e, anlatılması gerekiyor insanlara. Ve son olarak da bu da medya kuruluşlarına düşen görev, orijinal format üretimi. Yani madem bize sürekli Hollywood'dan, Amerika'dan e, aldığımız filmlerden, programlardan madem mesajlar geliyor sürekli.
Oturup çalışın, kendi formatınızı yapın, değil mi?
Evet, kendi orijinal formatımızı yapalım. E, şey demeyelim hani Amerika e, kültür emperyalizmi yapıyor, beynimizi yıkamaya çalışıyor demeyelim o zaman. Kendi formatımızı üretelim. Hiç değilse içimiz rahat olsun.
Peki. Sefer Darıcı ve Aybike Serttaş Ertik'e çok teşekkür ediyorum geldiniz. Değerlendirmeleriniz, verdiğiniz bilgiler için. Sevgili